Esenlik olsun. İsa Mesih Getsemani'nin bahçesindeyken çok kederliydi ve bir cevap bekliyordu Tanrı'dan. Ve o sırada bir melek geldi, onu güçlendirdi. Güçlendirdi derken de böyle dövüşçü gibi değil, ruhunu güçlendirdi. Ve belki de bizim günahlarımızı gördü o anda, sevgisinden ötürü. Dedi ki orada, senin isteğin olsun. Ama o istek onundu. Bile isteye, kendi isteğiyle bizim için canını verdi sadece sevgisinden ötürü. Ve şimdi biz de her durumda ne olursak olalım, maddi olabilir, manevi olabilir, yalnızlık olabilir, güçsüzlük olabilir, zayıflık olabilir, borç olabilir, yokluk, sıkıntı olabilir, savaşın içinde olabiliriz. Ruhsal savaş ya da normal bir savaş ya da bir hiçliğin içinde kendimizi görüyor olabiliriz. Umudumuz olmamış olabilir. Ama şunu size hatırlatmak isterim sevgili kardeşim. İsa Mesih Rab ve kurtarıcı olarak hayatınıza çağırdığında, orada Getsemani bahçesinde ona gelen yardım, ruhta güçlenme sana gelecek. Ve sen o zaman sorunlarına dönüp diyeceksin ki, Tanrı'ya gelip şikayet etmeyeceksin. Rabbim benim borcum var. Bunu demeyeceksin. Borcuna dönüp diyeceksin ki benim Tanrım var. Eşinle mi sorun var? Eşine dönüp diyeceksin ki benim Tanrım var. Ya da etrafınla, ailenle, yoklukla sıkıntıların mı var? Tanrım bunlar benim başımda var demeyeceksin. Onların hepsine dönüp diyeceksin ki sizden büyük olan Tanrım var ve o her şeyi halledecek. Kaygıyı, korkuyu tamamıyla teslim ettiğinde ki İsa Mesih bize 365 defa korkma demiştir. Ve her korkma, her senin konun için geçerlidir. O yüzden sevgili kardeşim, dön sıkıntılarına ve de ki senden büyük Rabbim var. Esenlikle.